Dişlerde renk değişikliklerinin birçok sebebi olabilir. Bunlardan ilk akla gelen diş çürükleridir. Onun haricinde dişlerde kırılmalar, dişlerde asitli gıdalardan dolayı oluşan erozyonlar, sert fırçalamadan dolayı oluşan abfraksiyon kırığı dediğimiz kırıklardan dolayı da dişlerde renklenmeler olabilir. Aynı zamanda diş eti çekilmesinden dolayı dişlerin kökleri açığa çıktığında da diş renginden daha koyu renkte diş köklerini ağız içinde görebiliriz. Eğer diş renklenmeleri çürük kaynaklıysa bu çürükler tedavi edilip dolgu yapılarak diş renklenmelerinin önüne geçilebilir. Eğer bunlar diş erozyonu kaynaklıysa yine tedavi edilerek dolgu ya da kaplama tedavileriyle tedavi edilebilir. Eğer bunlar kaynaklı değil de dişlerimizde çay, kahve, sigaradan dolayı oluşan lekelenmeler varsa diş taşı temizlikleriyle, daha sonra daha ileri diş beyazlatma tedavileriyle de dişlerimizin renkleri daha açılabilir, gülüşümüz daha güzel hale getirilebilir. Ben Mahmut Esat Sevindik. Sizleri daha güzel gülmek için Hospitadent'e bekliyoruz.